Güzel, tatlı bebeklerin gülüşlerini burçlara göre sizler için yorumladım. Hadi gelin hep birlikte izleyelim.
Koç bebeğinin tatlı gülüşünü görüyor musunuz? Boğa bebeğinin de gülüşü ayrı bir güzel. İkizlere ne demezsin? Ne tatlı ne şeker gülüyor. Yengeç bebeği, o gülüşünü yerim. Aslana bakar mısınız? Aslan parçası gibi gülüyor. Başak'ın gülüşü de ayrı bir tatlı. Ya teraziye ne demezsiniz? Ne tatlı ne şeker gülüyor. Akrep bebeği, ne tatlısın sen, ne şeker bir gülüşün var. Yay bebeği, yerim seni, ne tatlı bir gülüş öyle. Oğlak bebeği, gülüşü çok tatlı. Kovaya ne demezsin? Şeker mi şeker bir gülüş. Balık ne tatlı gülüşlere sahip.